Selamünaleyküm. Dostlar, herkese selam olsun. Şimdi elimizde e, bugünkü konumuz ne? Bugün konumuz e, şarjörlü tüfeklerimizin e, malum yasal sınır kapasitesinin düzenlenmesiyle alakalı bir video çekiyoruz. Yani şimdi şarjörlü tüfek alan arkadaşlarımız e, zaten tüfeklere takozla geldiği için bu tüfeklerin takozlarını çıkartıyorlar. E, ve eminim birçoğu da bu takozların nasıl çıktığıyla alakalı uğraşıyorlar. Hem bu takozlar nasıl sökülür takılır onunla ilgili e, çekmiş olalım. Hem de bir bilgilendirme yapmış olalım. Malumunuz Türkiye'de e, şarjörlü, pompalı ya da efendim boru şarjörlü, taktikal vesaire bütün tüfeklerin avda kullanacağı mühimmat sınırlandırması iki artı bir. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz şarjörünüz yirmi beşli olsun. Size kanunun vermiş olduğu hak iki artı bir. Şimdi bu dört yüz on kalibre, diğer adıyla da otuz altı kalibre. Bununla yirmi kalibre ve otuz altı kalibre, pardon on iki kalibre. üç farklı tüfek var bende. Üçünün de şarjörlerinde gene aynı şekilde e, takozları var. Takozlar da burada görüyorsunuz. Ve artı pompalı tüfeğim var. Onun da takozu burada. Bununla ilgili bir dipnot dahil etmek isterim. Bu tüfeklerin ruhsat yenilemeye gittiğiniz zaman oradaki memur arkadaş şarjörlerinizi böyle eliyle şu şekilde kontrol edebilir. Eğer mı yapar? Çünkü der ki şarjöründe takoz yok. Kanuna aykırı der. O yüzden size tavsiyem normal zamanda kullanırken e, takozsuz kullanıyoruz. Benim de bakın gördüğünüz gibi hiçbir şarjörümde takoz takılı değil. Çünkü taktikal atışlar yapıyorum. iki artı bir yetmiyor bana. İşte on tane atacağım. beş tane atacağım. beş tane atacağım mesela. Ama e, ruhsat yenilemeye giderken size tavsiyem mutlaka bu takozları yerine takın. Çünkü oradaki memur arkadaşlar yasal hakkını kullanıp size bu takozlardan dolayı sorun çıkartabilir. Bu pompalı tüfek için de geçer. Onunki de burada. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar önce otuz altı kalibreden başlayacağım. Bu şarjörlerin üzerine takozlar nasıl takılır onu göstereceğim ve sonra da çıkartacağım. Bunun için bize lazım olan böyle basit sıradan mini bir tornavida. Şu şekilde şurada bir görüyorsun, şurada bir şey var. Taktık. Şarjörü ittik. Burada püf noktası arkadaşlar bakın. Şunu çıkartırken çok dikkat edin. Çünkü bu yayı buradan şöyle düşünün. Şöyle fırlar bu.
Yani bunu e, dikkat edin. Ondan sonra şimdi bu takozu aldık. Şu açıyla bakın şöyle hesaplayalım. Şu şekilde. Bunun içine taktık yayın. Zaten bu buraya oturuyor. Bu şekilde oturttuk. Bu zımbırtısını getirdik. Alttaki kapağı, emniyet kapağını. Bunu buraya şu şekilde oturttuk. Bu dört yüz on kalibrede. Şu şekilde. Sonra da bunu buradan bu şekilde takarsınız. Şöyle. Bakın yuvaya oturdu. Şimdi bu şarjörümüz şöyle söyleyeyim. Ayrıntılı deneyelim. bir, iki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın daha gitmiyor. Şarjörümüz oldu iki artı bir. Bu yasal sınırlandırma. Evet arkadaşlar, sıra geldi yirmi kalibreye. Ee, şimdi bunu da aynı şekilde sökeceğim. Gene aynı burada pimi var. Pimi çıkaracağız. Fırlamaması için bakın görüyorsunuz fırlıyor. Çok dikkat edin. Sonra bu takozu buraya, şurada yeri var bakın. Şurada. Buraya takacaksınız. Oldu ya. Bunu da detay olarak söyleyeyim. Yay fırladı gitti. Bakın siz bu yayı bu şekilde de takabilirsiniz yanlışlıkla. Şöyle ters taktınız mesela, bakın yayı ters taktım örneğin. Oldu ya. Dalgınıza geldi. Daha sonra takoz takacağınız zaman eğer takozu takmak isterseniz görüyorsunuz. Takoz oturmaz. Onun formülü daha önce hani fırlayıp bir de yayı ters taktınız ya. Bunu çıkartırsınız yayı yerinden. Zaten bunun açısı belli. Tekrar yerine oturtursunuz. Takozu şu şekilde yayın içine oturtursunuz. Getirirsiniz buraya oturtursunuz. Bu parçayı gene hani bu tip şeyleri sizden ricam e, yani ormanda yapmayın. Çünkü parçaları kaybetme ihtimali çok yüksek. Sonra da bu raylı kapağı getirirsiniz. Buraya basarsınız ve bu buraya oturur. Tık diye şu şekilde arkadaşlar. Sonrasındaki süreç bu. Buna da yirmi kalibre bastım bir tane. İkinciyi bastım. Bakın. Üçüncüye yer yok. Ne oldu? Bu da iki artı bir oldu. Aynı mevzu on iki kalibre için de geçerli. Mantık bu şekilde. Çok basit bir şekilde bu pimi itersiniz.
Gene söylüyorum. Bakın bunu yaparken ormanda, işte dağ başında yapmayın. Yani mümkünse kapalı bir mekanda yapın ki parçalar uçarup giderse aramayın diye. Bunu çıkartırsınız. Şu şekilde. Buradan takozu koyarsınız. Şöyle. Buraya oturtursunuz. Şu kapağı unutmayın. Bu şey e, şu alttaki kapağın sigortası aslında. Şu üzerinde pim var ya arkadaşlar. Onu da şöyle tarif edeceğim size. Şurada pim var ya, şu çıkıntı. Bu şu deliğe oturduğu için bunun ileri geri atış sırasında vibrasyonla yani yerinden çıkmasını engelliyor. Şöyle bakın, tık oturdu. Buna da aynı şekilde şarjöre basıyorum. Buyurun. Tüfeğimiz iki artı bir. Şimdi aynı şekilde otuz altı kalibreden başlamak üzere mermileri çıkartalım. Tüfeği sıfır aldık. Tabi taktikal atış yapacağız. iki artı bir bizi kesmiyor. Ne yapacağız? Takozu çıkaracağız. Söktük. Uçmasını engelledik. Takozumuzu çıkardık. Tekrar bu emniyet pimini yerine taktık. Bakın. Bunun arka tarafında bir çıkıntı var. Şu yaya oturtursunuz şuraya. Şöyle. Kapağı buraya oturtursunuz. Bu şarjörün alt kapağının emniyet pimidir. Yani sağa sola oynamasını engeller. Şöyle takarsınız bakın. Tık oturdu. Bu basabildiğiniz kadar basın. on tane. Bakın. iki, üç, devam eder. Şimdi yirmi kalibre ve on iki kalibreyi de aynı bunun gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi yirmi kalibrenin de mermileri çıkartalım. Sonra takozumuzu çıkartıyoruz. Basıyoruz buraya. Bu birazcık e, bazen oluyor. Malum. Şu şekilde arkadaşlar. Kapağı aldık. Takozu çıkardık. Şa- yayı içine oturttuk. Ya bu fırlamaması için buna çok dikkat edin. Bu fırlar, sağa sola kaybolur. Daha önce başıma geldi. Bakın oturdu. Şimdi basalım buna da. Hani iki artı birdi ya. Silahımızın bir namluda iki tane şarjörde. Buna biz iki tane daha basabiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şarjörlü tüfeklerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim bu şarjörleri şöyle kaldırayım. Bunlarla bir işimiz yok.
Arkadaşlar şimdi gelelim ee, gelelim pompalı tüfeğimize. Arkadaşlar bunun da biliyorsunuz takozu var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun takozu bu. Çok ilginçtir tüfeklerde. Şurada bir mandalımız var. Bunu sökersiniz. Ben bunu biraz atışlarda kaymasın diye evet söktüm. Bakın arkadaşlar. Bu civatayı sökersiniz. Çok basit. Bakın söktüm. Takozu buraya yerleştirdim. Bakın bu da fırlar gider. Söyleyeyim. O yüzden size tavsiyem, bunu da takarken çok dikkatli olun. Bu fırlar gider bu parça. Şöyle size göstermek için söylüyorum. Evet. Bunlarınkiler biraz daha basit. Bunu bu şekilde takarsınız. Ee, emniyete gittiğiniz zaman oradaki memur arkadaş size bununla ilgili yasal bir yaptırım uygulayamaz. Bakın bunu da şöyle yapacağım. Şu şarjöründen basayım, çıkartayım mermileri. Arkadaşlar bir, iki. Bakın. Üçüncü mermi gitmiyor. Hatta üçüncü mermi yere düştü. Onu ben bir bulayım da. Evet arkadaşlar, iki tane basmıştık. Bu da üçüncü mermi. Gördüğünüz gibi bakın yarıda kaldı. Hatta şöyle yapalım. iki. Ben tüfeğimin burada bir yolu var. Oradan çıkartıyorum. bir, iki. Kanun hakkımız. iki, bir de namluya üç. Şimdi ben bunları emniyetli olarak bir şekilde çıkartıyorum. Evet. Tüfeğimiz boş. Evet arkadaşlar. Tüfeklerimizin e, şarjör kapasitesini yasal sınırlandırmaya getirmek için ve yasal sınırlandırma dışında kullanmak için bu şekilde bir yöntem izliyoruz. Şarjörlü tüfeklerde gördüğünüz gibi basit bir şekilde burada bir pin var. Çıkartıyorsunuz. Takoz var içinde, plastik. Bunu atıyorsunuz. Ta kapatıyorsunuz. Oluyor size beşli şarjör. Evet arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ee, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.